Merhaba arkadaşlar. Ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümü Yemler ve Hayvan Besleme Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Canan KOP BOZBAY. Öncelikle sizin için önemli olan bu sınavı başarıyla atlatmış olmanızı temenni ediyorum. Sınav sonucunuza göre yapacağınız bu önemli tercihler sizin meslek seçiminiz ve hayatınızın bundan sonraki aşaması için bir yol haritası oluşturacaktır. Bu nedenle hayvancılık, tarım, biyoloji, temel bilim dalları, saha çalışmaları ve üretim sektörüne karşı ilgili olan öğrencilerimize zootekni bölümümüzü tercih etmelerini öneririm. Konuşmamda sizlere sırasıyla zootekni, zooteknist nedir, ne iş yaparlar, bölümümüz hakkında kısa bilgiler, bir de hayvansal üretim neden vazgeçilmezdir kısaca aktarmak istiyorum. Öncelikle insanoğlunun var olmasıyla başlayan tarımsal üretimin en önemli bileşenlerinden birisi zooteknidir. Zootekni hayvansal ürünler üretmek ve üretimi arttırmaktır. Bu bağlamda çeşitli türlerden çiftlik hayvanlarının morfolojik ve fizyolojik özelliklerini, verim fonksiyonlarını, verimlerinin genotipik olarak geliştirilme yollarını, bakım, beslenme ve yetiştirilme ilkelerini inceleyen bir bilim dalıdır. Zootekni bölümünün amacı ise deneyimli zooteknistler yetiştirmek ve nitelikli çalışma elemanlarını sektöre kazandırmak, çiftlikten çatala kaliteli ve sağlıklı hayvansal ürünler sağlamak ve bilimsel araştırmalar yapmaktır. Bugün hayvancılığın gelişmesine mühendislik katkısı sağlayan tek meslek zootekni eğitimi almış zooteknist ziraat mühendisleridir. Zooteknist ziraat mühendisi ilgili tüzükte hayvan neslinin ıslahı, geliştirilmesi, çoğaltılması, ithal ve ihracı, hayvan ürünleri üretimi ve pazarlanması ile ilgili konularda faaliyette bulunmaya yetkilidirler şeklinde tanımlanmakta. Mühendis bilgiyi ürüne çeviren kişidir. Zooteknist ziraat mühendisi de bilgisini hayvansal üretime, ürünlere dönüştürmekle görevlidir. 1933 tarihinden bu yana değişikliğe uğramak suretiyle mevcut haliyle zootekni eğitimimiz Ziraat Fakültelerinin bünyesinde zootekni lisans programı olarak devam etmekte. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde zootekni bölümümüz 2010 yılında kurulmuş olup 2011-2012 eğitim öğretim yılında 31 öğrenciyle lisans eğitimine başlamıştır. Birçok arkadaşımızı başarıyla mezun etmiş bulunmaktayız ve şimdi de sizleri bekliyoruz. Şu an bölümümüzde 6 öğretim üyesi ve 203 lisans öğrencimiz mevcuttur. Zootekni bölümümüz kendi içerisinde genetik, hayvan yetiştirme, yemler ve hayvan besleme ana bilim dalı olmak üzere 3 ana bilim dalına ayrılıyor. Bu 3 ana bilim dalının da kendine özgü laboratuvar ve uygulama alanları bulunmakta.
Bu anabilim dallarının çalışma konuları da hayvan yetiştirmede koyun süt sığırcılığı, kanatlı hayvan yetiştirme, arı ve ipek böceği yetiştirme şeklinde. Yemler ve hayvan beslemede ise hayvan besleme fizyolojisi ve metabolizması, yemler bilgisi, küçük ya da yemlerin besin madde değerlerinin sindirilebilirliklerinin saptanması olarak sıralayabiliriz. Genetik anabilim dalımızda da moleküler genetik, popülasyon genetiği ve kantitatif genetik çalışılmakta. Lisans eğitimi dışında yüksek lisans eğitimimizi de başarıyla bugün yürütmekteyiz. Ayrıca bölümümüzde Erasmus Plus ve Farabi Değişim Programı da bulunmakta. Öğrencilerimiz 4 yıllık toplam 8 dönemde toplamda 240 AKTS kredisi ders alarak mezun olurlar. Öğrencilerimiz temel bilimler ve fakültedeki diğer bölümlerin verdiği derslerin üzerine ekonomik getirisi olan hayvan türlerinin yetiştirilmeleri ve beslenmeleri ile ilişkin dersler almaktadırlar. Her öğrencimiz 15 artı 25 iş günü zorunlu staj yapmakta. 15 iş gününü fakültemizin eğitim, araştırma ve uygulama çiftliğinde, diğer 25 iş gününde öğrencinin isteğine bağlı olarak hayvancılık ile ilgili herhangi bir kurum veya işletmede yapabilirler. Zootekni eğitiminde eğitim araçları olarak bölümümüzde anatomik maket türü ders araçlarından ziyade gerçekleri olan kümes hayvanları, bunların ürünleri, etlik piliç kümesi, yumurta tavuğu kümesi, yem ünitesi, bıldırcın ünitesi, küçükbaş hayvanlar için ağılımız, kuluçkahanemiz, araştırma ve uygulama laboratuvarlarımız mevcut. Özellikle derslerin uygulamalarında ya da mesleki uygulama derslerinde bir de bitirme çalışmalarında öğrenciler bu materyalleri birebir kullanıma bugün sahipler. Bugün mevcut 36 Ziraat Fakültesi bünyesinde 18 zootekni bölümü bulunmakta. YÖK'ün Türkiye'deki üniversitelerin zootekni bölümlerindeki kontenjanı 30 olarak belirlenmiş olup, öncelikli olarak öğrenciler tarafından tercih edilen ve kontenjanını bugün dolduran 4-5 fakülteden birisi, üniversiteden birisi de biziz. Nitekim ülke geneline bakıldığında doluluk oranı %82,60 iken Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde zootekni bölümü için bu doluluk oranı %100 olarak sağlanıyor. Öğrencilerimiz sayısal puan türüyle 2019 yılında 305 bin ile 430 bin arasındaki başarı sırasıyla fakültemize kayıt yaptırmışlardır. İş olanaklarına baktığımızda son yıllarda özellikle zooteknist ziraat mühendislerine büyük talep olmakta. Özellikle ülkemizde hayvancılığın gelişmesi, yem fabrikalarının sayısının artması ve hayvancılığa yönelik modern büyük çiftliklerin kurulması bu alanda talebi arttırmıştır. Ayrıca Avrupa Birliği uyum sürecinde hayvancılık öne çıkmış ve bu alanda da çalışacak kişi sayısında önemli talep artışı yaşanmıştır. Zootekninin çalışma alanı oldukça geniştir.
Mezunlarımız gerek Tarım ve Orman Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatları ve Enstitüleri, gerekse hayvancılık ile ilgili tüm kurum ve kuruluşlarda mesleklerini icra edebilirler. Bunun yanında yem fabrikaları, yem firmaları, belediyeler, tarımsal kooperatifler, yetiştirici birlikleri ve tarım kredisi veren bankalarda istihdam edilen zooteknik ziraat mühendislerimiz bulunmakta. Ayrıca akademik kariyer yaparak üniversitede de devam edebilirler. Peki zootekni neden önemlidir? Çünkü hayvansal üretim vazgeçilmez olduğu için günümüzde dünya nüfusunun hızla artmasına bağlı olarak gıda maddelerine olan ihtiyaç da artmakta. Bu artan gıda maddesi ihtiyaçlarının da karşılanması hayvansal ve bitkisel ürünlerin artırılması ile gerçekleştirilebilir. Ki hayvansal kaynaklı insanların beslenmesinde özellikle çocuklar ile gençlerin bedensel ve zihinsel gelişimlerinde büyük öneme sahiptir. Çünkü hayvansal gıdalar esansiyel besin maddelerinin de en önemli kaynağıdır. Hayvansal gıdaları inek, keçi, koyun, kümes hayvanları, balık ve arı gibi canlılardan elde ettiğimiz besinlerdir. Tüketimde de besleme piramitlerinin en üst kısmında bugün hayvanlar, ürünler yer almakta. Artan nüfusa paralel olarak da gıda talebinin de sürekli artması hayvansal üretim faaliyetlerinin nedenle önemli olduğunu bugün göstermekte. Hayvansal üretimin insan beslenmesindeki stratejik öneminin yanında ülke ekonomisine de katkısı oldukça fazladır. Nitekim bugün yaklaşık 5 milyon insan tarımda istihdam etmekte. Ayrıca 455 milyon TL'lik tarımsal üretim içerisinde hayvansal üretimin payı bugün 260 milyon TL'dir. Ülkemiz hayvancılığımızın gelişmesi için en önemli insan kaynaklarından birisi zooteknik ziraat mühendisleridir. Tarım ve hayvancılık potansiyeli ele alındığında önem verilmesini arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bölümümüz Eskişehir merkezinde Ali Numan Kıraç yerleşkesi içerisinde 125 dekarlık yerleşkeye sahip Ziraat Fakültesi bünyesinde bulunmakta. Şehrimiz öğrenci dostu şehirler sıralamasında ilk sırada yer alıyor. Genç ve dinamik bir şehir. 3 üniversiteye sahip olması, yaşam şartlarının kolaylığı, ucuzluk ve ulaşım kolaylığı nedeniyle de öğrenciler tarafından fazlaca tercih edilmekte. Daha fazla bilgi almak isteyen arkadaşlarımız YÖK Atlas ve üniversitemizin Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünün web sayfasında inceleyebilirler. Herhangi bir sorunuz ya da danışmak istediğiniz bir şey olursa bölümdeki tüm hocalarımıza da mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.